Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Bedwars oynayacağız ama Craftrise oynayacağız tabi. Geçelim, solo oynayacağız bu arada. Arkadaşlar birinci roundumuza geldik. Bakalım yenebilecek miyiz? Güzel. Hadi al şunları. Arkadaşlar direkt bir yan base'e gideceğiz. Arkadaşlar devamını isterseniz Reiscraft'ta gelir abi. Hep böyle söylüyoruz arkadaşlar. Neyse bir bakın abi bize. Bakın bize, gerek var mı size? Kardeşim. Bir hava da yapalım. Arkadaşlar bazen şeyde düşersem kusura bakmayın. Böyle hızlı yolu yaparken falan. Çünkü noob'um abi hızlı yolda. Hızlı yolu yapmayacağım arkadaşlar. Onu anlamıyorum. Arkadaşlar video dışında evet biraz oynadım ama hızlı yolu bu kadar ilerletmiyordum. Oraya kadar ilerletiyordum arkadaşlar, anlamadım ya. Videoya girince bazen de arkadaşlar şu shift hatası oluyor. Shift'e basıyorum. Birazcık hızlı yol yapmayalım. Birazcık da yukarıya çıkalım abi. Yoksa öleceğiz kardeşim. Ben geldim. Ha tamam, bu kadar mıydım ya? Bu kadar mıydım? Bana atlayamaz abi bu. Tamam, aldım elime. Hadi ne olur alırız be. Hadi noobsun kardeşim. İki canını bıraktık. Adam yalnız iyi oynuyordu. Birazcık bizim de gelişmemiz lazım. Elimizi ısındırmadık da. İlk oyundayız kardeşim daha. İlk PvP attık. Birazcık elimiz ısınsın. Şuralarda kapatalım. Böyle gelemesin birazcık. Bakalım abi. Şu yukarıdan gelecek, atlayacak. Kardeşim atlamadı. Ya bomba yerleştiremezsin buraya. Çünkü bombalık bir şey yok abi. Hah. Ya kardeşim yapma, yeter lan. Oğlum hep bunları yapıyorlar. Hah, sen kimsin lan beni kırıyorsun? Hayırdır oğlum? Adam ol, adamlığa karış kardeşim. Ha, sen kimsin de bizi kırıyorsun lan? Koskoca burada gelmiş adamız. Kardeşim geliyorum, bekle. Hayırdır sen az önce sen bizi nasıl kırmaya çalışmak? Sen bizi kırmaya çalışmak ha? Vay, bu nasıl bir cüret kardeşim? Bu nasıl bir korkmamak ya? Hayırdır sen aslan parçası ne yedin ya? Güç mü yedin sen kahvaltıda? Bize geliyorsun ha? Aslan parçası alırlar böyle façanı. Bir alalım. Zırt olduk kardeşim. Arkadaşlar şuradan da al. Hananı. Lan ölmemiş miydi bu?
Abi biz öldürmedik mi bunu? Hatta kırdık yatağını. Yani kırmadıysak tamam ölmemiştir de. Yani biz adamı aldık abi. Bu ne? Yeşili kırdık arkadaşlar. Lan. Bir dakika gelsin, yemin ederim kırarsa oyunun hatası arkadaşlar. Ne yapalım ya? Hah, yeşili aldım, hala yeşil yaşıyor diyor. Kırmadık mı lan biz bunları? Ha bir daha gideceğim, bir daha bakacağım. Biz kırmadık mıyız? Bir dakika. Hile. Ana hile kesin uçtu. Arkadaşlar düşmedi, uçtu. Hile bu. Ta hile de makro falan açsaydım bari. Hilesin kardeşim. Ne uğraştırıyorsun bizi? Ya ama senin gibi adamın da kırmadık mı? Al al al, kırdım. Bir daha kırdım hatta. Hah. Gel şimdi bir daha alalım bunu, bir daha. Haydi. Bakalım uçacak mı abi? Yo. Uçmadı. Şimdi bir daha doğarsa falan sinir olurum. Arkadaşlar lagdan mı bize kırıldı görüktü acaba? Bilmiyorum. Görüyorsunuz işte bu kadar da lagımız var. Turuncuya gidelim diyecektim. Turuncu kırık değil ama turuncudan da ortaya gidebiliriz. Çünkü şu şey hatası çıkabilir. Yani korkuyorum, çıkarsa düşeriz abi. O hata. Neyse abi, kırık değiliz. Bayağı az kişi de. Birinci roundu kazanacağız gibi abi. Bakalım. Umarım biri gelmez. Yeşili güzel. Abi ya attı, bomba attı arkadaşlar. Yalnız adam, biz de böyle bomba alalım falan. O bomba işe yarıyor bu arada. Böyle adamı eledim mesela. Şunu da al, böyle bir yerden atladığımızda falan hava da yaparız. Biraz kaplayalım. Belki bu bizi birazcık kurtarabilir biri kırırken. Yani kurtaracağını sanmıyorum pek de. Şuradan gidelim arkadaşlar. Bakalım, umarım başka bombası yoktur adamın. Atarsa çünkü sinir olurum burada. Kardeşim. Yoruldum lan konuşmaktan. Kardeşim buradan da şuraya. Az kalsın düşüyorduk buradan. Abi bir full zırh olalım. Yani elmas set olalım. Arkadaşlar bir bakalım bedimizi acaba kaplasak mı? Bedi kaplayacağız o zaman. Kaplamayınca kaybederiz abi. Bedimizi bir kaplayalım arkadaşlar. Ha tamam. Kaplarız, bir de başka şeyler de alalım. Hem zırh olup hem de kaplayacağız abi, öyle bir şey. 14 olduğumuzda hem zırh. Evet. Kırıldık. Peki kim kırdı? Mavi kırmış.
Sen hayırdır mavi. Maviye direkt gidelim arkadaşlar. Bu nasıl ölmemiş ya? Güzel mi oynuyor acaba? Bedeni iyi korumuş o zaman. Ya da şey galiba. Bir dakika, bu mavi mi yoksa turkuaz mı? Ondan birazcık şüphem var arkadaşlar. Neyse, hızlı yol yapmayacağım. Şimdi düşeriz falan. Öyle olmasın. Hadi bakalım. Abi kırarsak oyun bizde zaten noob oynuyorlar. Ha ana. Su bile koyamadık be. Abi hayır. Ya arkadaşlar neyse, ikinci olduk en azından. İkinci parta geçelim. Arkadaşlar ikinci partımıza geldik güzel bir şekilde. Bakalım abi neler yapacağız bu partta. Birinci partta arkadaşlar sağ yazalım. Lan görüyorsunuz arkadaşlar, lag'dan sağ yazdığımı bile göremiyorum şu anda. İşte biz onun yüzünden kaybediyoruz. Kardeşim bir lagım olmasa, temiz olsa. Oha bu ne kardeşim, mezar mı yapıyorsun ya? Adam çok hızlı çıktı ya. Yo biz aslında o kadar hızlı olur da bloğu bitti bakın arkadaşlar, biliyordum. Çünkü salak gibi adam şey yaptı. Umarım şu hatadan çıkmaz. Biraz da böyle yapacağım. Çünkü hatadan çıkabilir. Böyle yapalım abi. Bakalım. Ya blok yetmedi arkadaşlar. Şuradan Allah'ım blok kaldı. Neyse lan. Buraya atlarsa adamın dibidir. Anca yukarıya çık o kadar. Atla değil mi? Of, hızlı yolu çok iyi yapıyor adam. Harbi bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi hızlı yol yapıyor adam. Abi ya dönmemiz gerekiyor. Blok almamız gerekiyor. Bu ne lan? Şerefsizler. Keşke çok blokumuz olsa ya. Al şunları. Tamam yeter bu kadar herhalde. Yani yeter. Çünkü o kadar da 90 lan, 90 neyimize yetmiyor kardeşim blok. Bakalım adam gelmiş mi? Bizden hızlıydı adam. Yalnız çok çok iyi şey yapıyordu adam. Hızlı yol. Gördün mü? God Bridge diyor. O ne lan? Bir susun ya. Kardeşim bu pro olabilir o yüzden. Yeşil mi? Lan? Yeşil yok gösteriyor. Bir dakika. Yatağı da yok mu acaba? Gösterecek. Ha, yatağı da yok. Aa, sadece mavi kalmış lan. O nasıl hiç arkadaşlar, zırh da olmadık. Daha zırh olmadık arkadaşlar. Neyse. Mavi o zaman öldürelim. Sona kaldıysa iyi. Canlı oyun kanalı bak. Bu hile mi? Ne lan?
Ne, niye kırıyorsun diyor. Kardeşim. Oha arkadaşlar bakın. Abi hile. Kardeşim çıldırmış adam lan. Ne yapıyorsun oğlum? Delirtme, delirmiş adam. Adam delirmiş arkadaşlar. Lan adam ol. Oğlum nasıl yetişeyim ben buna? Ha, yemin ederim adam hilenin. Oha. Nasıl? Ulan kapat lan hileyi. Orospu. Çocuğu kapa. Kapa yazacağım. Kapa kapa. Kapa kapa. Lan. Aa, MC'sini bir şeyini ver. Gel vs lan. Oğlum hayırdır lan. Oo, arkadaşlar görüyor musunuz? Abi hileye karşı gel. Ya şerefsiz hileci piç ya. Gençler bakalım. Lan burada lagda kaldık. Gençler görüyorsunuz zaten. Neyse arkadaşlar bu oyunları kazanamadık. Bir kere ikinci olduk. Karşımıza da böyle bir hile çıktı arkadaşlar. Yalnız adam öyle bir hile ki. Bir gün ben de hileyi açıp yapacağım abi. Takım elendi diyor. Görüyorsunuz lagımız da var. Arkadaşlar neyse hile de güzel oldu ha. Görüktü videoda hilemiz oldu kardeşim. Neyse arkadaşlar hoşça kalın.